Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden bir e, videoyla karşınızdayım arkadaşlar. E, Brawl Stars videosu diyemeyeceğim çünkü arkadaşlar e, sizlere çok e, özür dilerim ama çok kötü bir haberim var arkadaşlar. E, arkadaşlar ben YouTube'dan ayrılıyorum. E, nedenini söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle e, arkadaşlar şimdi nedenini şimdi söyleyeyim. Bu arada kupa rekorumu gördüğünüz gibi kırdım. on dört bin sekiz yüz seksen dokuz. Ee, arkadaşlar bu bildiğiniz gibi e, Emir Bıçak diye bir tane eskiden bir arkadaşım vardı. E, ve arkadaşlar bildiğiniz gibi o artık onunla kaç aydır konuşmuyorum. E, şimdi arkadaşlar nedenini söyleyeyim niye konuşmuyorum. E, arkadaşlar gitti beni e, hem haksız yere çıkardı, yalan konuştu bana. Hem de gitti o Hüseyin denen çocuğu seçti e, bana karşı olarak. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bu bana geldi, söz verdi, dedi ben senin kanalına abone olacağım, sana abone olacağım, videolarına like atacağım, sen de bana aynısını yap. Ben yaptım arkadaşlar ama o bana asla yapmadı. Gitti videoma like attı ama hala kanalıma abone değildi. Bir giriyordu bir çıkıyordu, bir giriyordu bir çıkıyordu. Yani her gün abone sayım azalıyordu. Ee, şimdi arkadaşlar gelmiş e, videosuna bakabilirsiniz. Gelmiş diyor kankamla Brawl Stars falan. E, yani arkadaşlar iki geri zekalı, iki geri zekalı birbirini bulmuş. Yani aptal Hüseyin'le geri zekalı Emir birbirini bulmuş. E, arkadaşlar gelmiş diyor ki işte e, sen göreceksin, e, senin işin bitecek, kanalını kapattıracağız falan. Sen kapatmadan ben e, YouTube'dan çıkayım. Korkma. Yani senden korktuğum için değil. E, bu arada arkadaşlar sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var. Şimdi arkadaşlar bu Emir Bıçak'ın ben kanalını kapattırmadan içim rahat etmeyecek. Arkadaşlar şimdi ben YouTube'dan çıkıyorum çıkmasına da. Ama arkadaşlar onların kanalını kapattırdıktan sonra o Hüseyin denen geri zekalı Emir Aptal'ın kanalını kapattırdıktan sonra YouTube'a yeniden devam edeceğim arkadaşlar. Yeniden video çekmeye başlayacağım. Yani arkadaşlar ben onların kanalını kapattıracağım. Buna inat ettim. Bu arada arkadaşlar bu niye çıkmadı? Ha, sosyal ağlardaki. Bu arkadaşlar ee, benim okuldaki arkadaşım. Şöyle gördüğünüz gibi hesabı da böyle. Bayağı bir karakterini maxlamış. Arkadaşlar yani böyle o geri zekalı Emir'le aptal Hüseyin birbirini bulmuş. Yani iki geri zekalı birbirine takılıyor. O dört gözle <laughs> aptalın teki gelmiş diyor kardeşimle oyun hamuru çekiyorum. Aptal senin neyine o çocukça hareketler geri zekalı. Diyor daha çok hamur videosu istiyorsanız like atın. <laughs> Yani arkadaşlar çok geri zekalı bir çocuk gerçekten de. Sen geldin arkadaşımı benden çalmadın. Ee, ben bilerekten öyle Emir'i istemedim. Yani sen git geri zekalı gibi e, sanal dünyanda devam et. Ben YouTube'dan çıkacağım ve normal hayatıma Nurullah'la devam edeceğim. Sen geri zekalı gibi git. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Bull'la Dynamike'ı maxlayacağım.
Şöyle onu da göstereyim. Ha. sekiz seviyeler. Şu anda onları maxlayacağım arkadaşlar. Korkmayın. Şöyle bakayım dükkanda onların puanı varsa. Yokmuş. Arkadaşlar bu arada sizlere çok güzel bir haberim var. Şöyle e, yan hesabıma geçeyim arkadaşlar. Bu arada Müçteba bu yan hesabımı sana vereceğim. E, korkma. Şimdi ben Nurullah'tan senin annenin telefon numarasını ya da WhatsApp'ını falan isteyeceğim. Ben oradan sana Gmail'imi atacağım. E, gelen kodu da sana söyleyeceğim. E, arkadaşlar şöyle bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta on taş geldi ve ben de, ben de onunla sizlere güzellik yapmak için gördüğünüz gibi Viking Bull'u aldım arkadaşlar. Şöyle dükkanda vardı. Şu Rock yıldızı, Rock yıldızı koltuğun önündeydi. Ben de sizler için almak istedim arkadaşlar. Dedim belki e, Müçteba sen kullanırsın, seversin falan. Yani bu kostüm e, benim kendi hesabımda bile yok o derece. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabım böyle oldu. Aa, Shelly de değişmiş. Bakın. Bakın ağzı orada oynuyor. Colt da değişmişti. Piu piu. Nita değişmemiş. Bull değişmemiş. Jesse şöyle gördüğünüz gibi El Primo'yu dört yaptım. E, hep El Primo ile kastım. Şöyle arkadaşlar ben birazcık yan hesabımla bir oynayayım. Sonra kendi hesabıma geçeyim. Şöyle El Primo ile mi oynayayım? El Primo ile oynayayım. Evet birazcık bir rütbe karakterleri kasalım. Ee, arkadaşlar şu anda sizlerden bir şey isteyeceğim. Ee, lütfen kanala abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız bu dakikaya gel, e, gelmişseniz bu videonun kesin başlığı e, videoyu sonuna kadar izleyin, açıklama koyarım. E, arkadaşlar şimdi sizlerden tek isteğim bu videoyu bu, buraya kadar izleyenler kanala abonelikten çıksın. Ama bu videoya siz lütfen like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar e, kanala abonelikten çıkın. Yani artık hesabım olmayacağı için lütfen çıkın arkadaşlar. Şöyle buradaki yükü de almaya çalışacağım da adam ultisini açtı, öldürdü. O ikisini de öldürdüm. dokuz yük yaptım arkadaşlar. E, Nurullah seni çok seviyorum. E, benim en iyi kankam sensin. Gerçekten de seni çok seviyorum. Bu arada yeniden geçmiş olsun. Şuradakini kırabilir miyim? Kıramıyorum. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Sesi de gelebilir mi bilmiyorum. El Primo gel buraya. Şöyle kim kaldı? Üzerine uçayım onun. Kim kaldı? Çık ortaya. Şöyle kim kaldıysa üzerine uçacağım derken Rosa. Hello hello hello. Öldürdüm. El Primo beş oldu. Çok iyi.
Şöyle kaç? seksen sekiz tane geldi. Çok iyi. Şöyle diğer karakterleri de beş yapmaya çalışayım. Hangi karakter olsun? Bu arada arkadaşlar Supercell I D'ye bağladığım için aha açılmış. Aa ne ara açıldı? Bir karakter vermez misin ya? Şöyle Barley ile oynayayım bence. Değil mi? Barley ile oynayayım. Görev gelmiş mi arkadaşlar bilmiyorum. Hani gelmişse de yapacağım. Şimdi arkadaşlar birazcık kendi hesabımda oynayacağım. Birazcık da gördüğünüz gibi yan hesabımda oynuyorum. Şöyle kendi hesabıma biraz sonra geçeceğim. Yani büyücü Barley'i ben gerçekten çok seviyorum. Ee, arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Müçteba senden bir isteğim var. Bu hesabı aldığında senden tek isteğim iki bin beş yüz yıldız puanı aldığında e, kırmızı büyücü Barley'i alman. Yani defans oyuncusu Bull'u alma çünkü Viking Bull var. E, senden isteğim kırmızı büyücü Barley'i al. E, ben videoda onu almak yerine gittim mega kutu büyük kutu açtım. E, sen lütfen git kırmızı büyücü Barley'i al. Senden isteğim bu. Bu arada Müçteba bu yan hesabımı sana vereceğim. altı yükümüz oldu. Oha, ikisi de birbirini öldürdü. He, botlar. İki rütbe Barley. Çok güzel. Tekrar oyna. E arkadaşlar dediğim gibi lütfen videoya like atmayı unutmayın. E, bu, buraya kadar da gelmişseniz lütfen e, kanala abonelikten çıkın. Çünkü yazık olur. Yine böyle kıracağım. Ah, yanlış oldu. Öldü. Bu arada arkadaşlar ismimi değiştirmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani ha pardon, çok özür dilerim. Müçteba senin hesabın olduğu için sen kendine isim koyacaksın. Şöyle Shelly öldü. Şöyle bu yükü alalım gidelim. Bul. Gel buraya bul. Şöyle burada El Primo. Oha, bul var. Bulun yakınına girersek bizi perişan eder. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın tuzağa düşüreceğim onları. Evet. İkisi birbirini yiyor. Ben de buradan ultiyi atıyorum. Hepsi ölüyor bakın.
Gördünüz mü? <laughs> Hepsini öldürdüm. on yükümüz oldu. Nita kaldı, evet. Nita seni sıkıştırdım. Dur, öldürmeyeceğim. Hayır, ölme. Ölme ya. Seni ultimle öldürecektim ama sıkıntı yok. üç rütbe yaptık. yirmi kupa. E, Barley'i de bir beş rütbe yapalım. Bu arada arkadaşlar, oha, bir kupa kalmış yedi yüz kupaya. E, belki bin kupa olurum bir dahaki videoda. Şimdi bu maçtan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Sonra bir tane daha video çekeceğim. E, son videom olsun o da. Bu son videom olmasın. Ama YouTube'a veda edeceğimi bu videoda açıklayayım sizlere. Bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. O son videom olacak. Sıkıştım. Öldüm, öldüm, öldüm. Ah be. Tüh. Öldük. Sıkıntı yok. Sıfır kupa. Çok iyi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, bir kupa alsaydık iyiydi. <laughs> Tam yedi yüz olmak için. bin kupa olduğumda arkadaşlar e, güzel bir video çekerim. Bu kupada tik almış. İki tane atıcı karakter. Kesin birinciyiz. Zaten botlara karşı birinciyiz ya. Sen de öl. O da öldü arkadaşlar. Hepsi ölüyor. E arkadaşlar şöyle şunu açık tutalım da video yine kapanmasın. Tik hepsini öldürüyor maşallah. Daha Tik öldürdü. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani pardon, bir dahaki videolarda değil. Çok özür dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.